Hatay'ın Defne ilçesinde bir Mayıs İşçi ve Emekçilerin Bayramı davullarla, halaylarla ve coşkulu bir kalabalıkla kutlandı. Kutlamalar öğlen saatlerinde Sümerler Semt Pazarı önünde toplanılmasıyla başladı. Ardından gruplar buradan kordon halinde etkinliğin yapılacağı Uğur Mumcu alanına sloganlar eşliğinde yürüdü. Geniş güvenlik önlemlerinin alındığı kutlamalar sırasında miting alanına katılan herkesin üzeri güvenlik güçleri tarafından arandı. Zaman zaman yaşanan kısa süreli gerginlikler büyümeden önlendi.
Ne olacak şartlarda yani? Ne olacak yani? Hayır! Hayır! Yaşayamaz.
Bu arada Antakya'da ilk kez bir Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı'na katılım oldukça yüksek oldu. Mahşeri kalabalığı andıran kalabalıkta Uğur Mumcu alanı panayıra döndü ve şenlik havasında bayram sevinci yaşandı. Aileleriyle katılanların yanı sıra engelliler, yaşlılar ve çocuklar kutlamalara renk kattı.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz.
DİSK Genel İş Sendikası Toplu Sözleşmeler Daire Başkanı Mehmet Güleryüz burada yaptığı konuşmasında işçi sınıfının kazanılmış haklarına yönelik saldırıların giderek yoğunlaştığı bir döneme girildiğine dikkat çekti.
Türkiye kuralsız, güvencesiz, çalışmanın kural haline getirildiği, emek piyasalarındaki en kötü çalışma biçimlerinin yasal statüye kavuşturularak yaygınlaştırıldığı, işsizliğin ne iş olsa yaparım başlığında gizlenmeye çalışıldığı bir süreçten geçiyor.
Güleryüz açıklamasının devamında yine toplum inançlar üzerinden ayrıştırılmak istenerek son günlerde yüreklerimizi acıtan Suriye'de gerçekleştirilen Alevi katliamını lanetlerken bu katliama sevinenlerin cami avlusunda lokum dağıtmalarına seyirci kalınıyor. Böylelikle eli kanlı çeteler olan DAEŞ, Nusra ve benzeri çetelerin destekçileri teşvik edilerek bu eli kanlı katliamcıların ekmeğine yağ sürülüyor. İşte tam da bu yüzden bir Mayıs'ta en gür sesimizle bir daha haykırıyoruz ifadelerini kullandı. Yapılan konuşmalar ardından binler sloganlar, halaylar ve türkülerle işçi bayramını kutladı.